E, artık şehrin e, belli ilçelerinin farklı yerlere taşınması mı ya da yerinde bunların daha güçlendirilmesi mi, farklı aksiyonlar mı? Bunlarla ilgili de mutlaka yani bu yerel seçim sürecinde de somut olarak planların ortaya koyulması lazım. Ya vatandaşlarımızın bu anlamda güvenliği, hayatta kalabilmeleri, olası senaryolardaki e, işte bu müdahaleler nasıl olacak? Bunlarla ilgili çalışmaların çok net olarak hızlandırılması gerekiyor. Buralarda da mutlaka e, verimli, geleceğe dönük olarak da bu işi temelli olarak çözebilecek planların hayata geçirilmesi lazım.
Geçilmesi gerekiyor. Evet, doğrudur. E, tabii AFAD çalışıyor bu konuda.
Evet.
Yani gerçekten evet. e, her türlü senaryo konusunda çalışıyor.
Hatta hocam zaten sizin orada da bir e, İstanbul Üniversitesi Cerrahpaşa'da e, Avcılar Kampüsü'nde bununla ilgili hemen deprem sonrası bir e, organizasyon olmuştu. Depremle ilgili de son derece hem AFAD tarafı diğer üniversitelerden hocalar önemli aktarımlarda bulunmuşlardı. E, deprem teknoloji tarafı ve bunun sürecin yönetimi anlamında bence önemli bir adımdı. İnşallah devamında getirmesi dileğiyle.
İnşallah, inşallah. E, tabii burada şimdi bir diğer daha e, konudan bahsedecek olursam kısaca ondan da bahsedeyim. Tabii. Sonra e, sözü Ufuk Bey'e vereyim. Beşinci olarak da tabii bilişim teknolojilerindeki orada pası Ufuk Bey'e atabiliriz. Web'in oluşumundan Web bir, Web iki, Web üçe doğru bir geçiş olacak. E, bu biraz daha Ufuk Bey'in e, yetkinlik evet. alanı. E, isterseniz burada ben e, keseyim, sonra devam edeyim.
Hemen o zaman Sayın Rektörümüzden alıp Ufuk Bey veriyoruz. Aynı soruyu sormak istiyorum.